Arkadaşlar bir tane sarı olan kardeşimin eline götürecek Hot Wheels.
Neyse.
Ben bununla götüreceğim. Benimki tabi daha az olacak.
Bana her şeyi anlat.
Çaktırmayın. Şu an o, o, ilk o önden gitsin.
Çin'den gelen heyet yarın başkentten ayrılmayı planlıyor.
Şu yukarı şuraya geçsin.
Onların kaldığı Bu halde de
Allah dur. Kardeşimin ara mavi olan benim bakın.
Ve duvarlar.
Bakın. Mavinin gücü.
İyice bak bakalım ne değişecek.
Araba ayrılmış. Yol ayrılmış. Yaptık yolu.
Hey!
Bakın. Bakın mavinin. Ben bir de fark edemiyorum yani.
Dede, Ege, dede,
Nerede? Bakın şu kamera. Bakın. Tam sekiz şeklinde oynuyor.
dede, Ege,
Ana.
Hay Allah, ne yapsam ki?
O neydi be?
Ama şimdi gece hiç değilse sabahı merak etmeseydim.
Gel. Heh.
Vay!
Dur naz ne tık tık geliyor bakın. Evet. Bakıp geldi. Bakın oldu.
Ne oluyor?
Bakın tam şuradan.
Bunun anlamı ne Huayı?
Yavrum, dede,
Ben kardeşimle yarış yapacağım. Git sen.
Demek artık başkentten ayrılıyorsun öyle mi?
dede.
Evet. Bebeğim. Oy oy. Sarı araba.